TÜRKİYE'DE TEK. Fırınlı odunlu peletli soba. Yağlıoğlu Şömine Serisi Fırınlı Odunlu Pelet Sobası. Odun, pelet yakıtlı iç ve dış mekan sobasıdır. Yüksek ısı verimli ile konfor sağlar. Fırınlı model. Hem odun ile hem de pelet ile çalışmaktadır. İslenmeyen ve yüksek ısıya dayanaklı cam teknolojisi ile doyumsuz şömine keyfi sunar. Dumansız şömine yüksek kalite. Çevre dostu malzeme ile üretilmiş bir ısıtıcısıdır. Kafelerde, iş yerlerinde, evde, her türlü kapalı alanlarda standart baca, çap 13 cm, baca bağlantısı ile kullanabilirsiniz. Ayrıca açık balkon, kış bahçesi, teras gibi açık ve yarı açık alanlarda da ısı ve ışığı ile ortamda harika bir ambiyans oluşturur. Açık hava organizasyonlarınızda harika bir ısıtıcıdır. Yaklaşık 8.000 kcal ısı verir. 60-100 metrekare kapalı alanda etkilidir. 12 kilo yakıt deposuna sahiptir. 1 saatte 800 gram, 1 kilo arası tüketim yapmaktadır. Isı ayar klapesi mevcuttur. Is, duman ve koku yapmamaktadır. Fırınlı şömine modelimiz 6-8'im yakar. Fırınlı şömine modelimiz YGL markamız olarak odun ile pelet aynı sobada buluşturduk. Uyarı: Is, duman ve kokunun olmaması için %100 odun talaşından imal edilmiş pelet kullanılmalıdır. Medefe veya sunta talaşının içerisinde kimyasal malzeme atıkları polyester, tutkal, VBE olduğu için is yapabilmektedir. Ölçüler: yükseklik, 91 cm genişlik, 49 cm derinlik, 60 cm 42 kilo. www.yaglioglu.ticaret.com üzerinden sipariş verebilirsiniz.